Tam bakarız sonra. Evet sevgili dostlar. Siz hazır edin. Evet, belediye başkanımız ve milletvekilimiz hoş geldiniz efendim. Şeref duyduk, onur duyduk Kayserililer olarak. Evet, lütfen, lütfen kenarlara lütfen rica ediyoruz. Başkanımızın ve milletvekilimizin huzurunda bir yarışma yapacağız inşallah. Başkanımız hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, herkes, herkes şöyle kenarlara geliyor. Lütfen rica ediyoruz. Lütfen yardımcı oluyorsunuz bizlere. Lütfen yardımcı oluyorsunuz. Kayserililer lütfen yardımcı oluyorsunuz. Bravo. Ha? Tamam, yok yok. Evet sevgili dostlar, şöyle ortayı boşaltıyoruz. Biz yarışmalarımıza devam edeceğiz. Milletvekilimize ve belediye başkanımıza yeniden hoş geldiniz diyoruz Kayserililer olarak. Onur duyduk efendim. Onur duyduk bizi ziyaretinizden dolayı. Başakşehir Belediye Başkanımız da burada. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Biz devam edelim mi? Bilmiyorum. Bizim oynadığımız bir oyun var. Biz yoğurdun içine bir çeyrek altın koyuyoruz. Bulabilirseniz bulun diyoruz. Madem milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız burada, şöyle bir ortaya boşaltırsak lütfen. Değerli arkadaşlar lütfen ama lütfen. Değerli arkadaşlar lütfen boşaltırsak. Rica ediyorum. Üç kişi, üç kişi. Üç kişi oynuyoruz. Arkadaşlar üç kişi oynuyoruz. Evet. Sevgili dostlar şöyle kenara çekilirsek herkes de görür. Sevgili milletvekilimiz ve belediye başkanlarımız burada. Biz de Kayseri, Develi ve Kabaklı köylüler olarak yarışmamıza başlayacağız. Evet, eller arkada. Sadece kafalarla artık size geçmiş olsun diyorum. Evet, hazır mıyız? Hazır. Başla. Evet, Halil abi her zamanki gibi suratını soktu. Erhan, evet masayı sağlamca tutun arkadaşlar. Evet. Buldu. Buldu. Yeniden buldu. Evet. Evet Halil abi her zamanki şampiyonumuz yeniden buldu efendim. Yeniden buldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Büyük alkış. Büyük alkış efendim.
Yani bu kadar çabuk bulacağını bilseydim daha ufağını koyardım Erhan abi. Evet, bir üç kişi daha alabilirim. Bir üç kişi daha alabilirim. Hazır. Muharrem davet edebilirim. Doktor Muharrem, Orhan. Evet. Doktor geldi. Muharrem de geldi. Bu arada çeyrek altınlar hep benden çıkıyor galiba. Evet, bir karıştırın. Bir karıştırın abi. Verir misin? Heh, bir karıştırın, iyice bir karıştırın. Şimdi iki tane rakip bunlar birbirlerine. İki kişi var karşılıklı.
Bir kişi daha. Fatih, bir kişi daha.
Şöyle biraz daha.
Yoğurt yarışına bir kişi.
Çocuklar şöyle açın biraz daha. Aşağı doğru.
İki kişi de olur, sorun yok.
Gel Ali.
Sorun yok, iki kişi de olabilir.
Yok.
Şöyle birazcık açabilir miyiz gençler? Evet, üçü tamamladık efendim. Üçü tamamladık. Parayı da iyice iyice sakladık. Hazır mıyız? Eller arkada mı? Eller arkada. Kimse kimseyi iteklemiyor. Göreceğiz bakalım. Hazır. Hazır. Eğin kafaları da kafaları vurmayın. Başla. Evet, evet. Atak var, atak var. Muharrem'den atak var. Evet, doktor hepsini itiyor. Muharrem hepsini itiyor. Masayı tutun, masayı tutun. Görüyorsunuz rakipleri diskalifiye ediyorlar. Evet. Evet, Muharrem kafa bile atıyor. Evet, dikkat ediyoruz efendim. Evet, Muharrem ille de ben alacağım diyor, görüyorsunuz. Bir dakika, masa geri geldi. Bir dakika, bir dakika. Evet, devam ediyor. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Evet, evet, sonradan doktor yeniden katıldı yarışmaya. Masayı tutuyoruz. Yoğurt, <laughs> yoğurt. Allah. Yoğurt devam ediyor. Evet. Kafalarıyla itiyorlar, itiyorlar. Arkadaşlar yoksa para koymadınız mı? <laughs> Evet, para gözüküyor ama bir türlü alamadılar efendim. Israrla ısrarla arıyorlar. Şöyle tepsiyi bir çevirin istiyorsanız. Var para, var para var arkadaşlar, para var. Evet, devam ediyor, devam ediyor. Bu arada siyahlı kardeşim hiç kafasını kaldırmıyor. Boğulmadı değil mi?
Bir alkışlat.
Tamam, sağlam biz kendisi şu anda. Büyük alkış alıyoruz efendim. Büyük alkış, moral alkışı. Lütfen büyük moral alkışı. Ama para bulunamadı. Evet, rakibini itiyor mu? Rakibini itiyor Muharrem. Rakibini itiyor. Çevirttiler. <laughs> İtmeden bulun arkadaşlar, itmeden bulun. Yok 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 yok. Yok. Yok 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 yok. Evet, evet, para bulunamadı. Muharrem arıyor. Yok. Evet, Resul hiç pes etmeden, hiç pes etmeden devam ediyor ama Muharrem onu devamlı itiyor efendim. Hayır, el değmek yok, el değmek yok. El değmeden efendim, el değmeden para bir türlü bulunamıyor. <laughs> Ramazan çok uğraşıyor ama içeri bile dahil olamıyor efendim yarışma dışında. Evet. Şöyle bir kenarlara biraz daha genişliyoruz. Evet, Resul elinden geleni yapıyor. Hatta rakibini bile sokmuyor ama bir türlü para bulunamadı. Evet, buldu. Sonunda Muharrem buldu. Tebrik ediyorum efendim. Tebrik ediyorum. Büyük alkış alalım. Büyük alkış alalım efendim. Çok büyük bir alkış alıyoruz. Tamam, yoğurt yarışması için toparlayın, toparlayın. Tebrik ediyorum. Efendim?
Hadi herkes geriye. Lütfen.
Evet, artık hepimiz şöyle bir geriye gelelim ve biraz şöyle bir Kayseri Gesi bağlarını çaldırarak bir müzik ziyafetinde bulunalım. Tamam, özür diliyorum belediye başkanımız.
Ya çocuklar, şöyle açın bakın bunu, açar mısın? Açın elini daha rahat görün.
Şu an Büyükşehir Belediyesi'nin biz çok teşekkür ediyoruz hem milletvekillerimize hem belediye başkanlarımıza bizleri onur duydurdukları için.
Yavaş dur. Bir şey çıkarsa yandık. Aramıza kimse sokma Mustafa, yoksa
Muammer, başkanıma bir söz ver ya.
Ne sözü?
Konuşma yap.
Kabloya basmayalım.
Konuşmayı boş ver. Gidelim. Geç kaldık. Çabuk gelin, çabuk çabuk. Yol verin. Gel çocuklar. Gel gel gel. Gel çocuklar. Gel. Var mı başka çocuk?
Çocuk çok bize başkanım.
Gel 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 gel. Koş koş koş. Gel koş gel gel gel. Hepiniz birden gel. Arkadaşlar biraz geri, biraz geri, biraz geri. Gel şuraya.
Grup yapalım.
Olmaz mı Ahmet Tekin?
Siz gidiyorsunuz başkanım.
Bu grup şunu alıyor. Arasında paylaşın arkadaşlar bunları. Paylaşın, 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 tamam.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz milletvekillerimize ve belediye başkanımız Kadir Topbaş Bey'e, Başakşehir Belediye Başkanımıza ve yanında gelen tüm misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Çocuklar burası, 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 burası. Gülümseyin biraz. Aranızda paylaşın arkadaşlar şunları, kartları.
Develi'ye gittim. Develi'de bir cami var. Cumhurbaşkanımıza namaz kıldığı yer. O camide bir cuma kıldım.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Başkanım, Çarşı Camisi.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Büyük bir alkışla yolluyoruz belediye başkanımıza ve milletvekilimize. Bir dakika. Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Halil abi, Yaşar abi, Erhan var.
Fotoğraf çek.
Yoğurdun içinde bir tane çeyrek altınımız var. Kim bulursa o kazanacak arkadaşlar. Ben başta dediğim zaman.